Hadi be Elvan, hadi be Elvan. İnat etme de gel sahip çık şu Sabiye.
Siz konuştunuz mu Elvan Hanım'la, gelecek mi?
Mesajımı okumamış daha. Ama yoldaysa yalın, ondandı. Geli geli, gelmemezlik etmez. Benim bildiğim Elvan mutlaka geli. Gari onu da biliyor mu emin değilim ya.
Elvan Hanım gelecekmiş hanımefendi. Malum biraz trafik sıkışık.
En fazla yarım saat daha bekleyebiliriz. Sonra yola çıkmak zorundayız ki uyku saatinden önce yurda giriş yapabilelim.
Evet. Hani oluyor ya, Elvan gelemezse, yani oluyor ya. O zaman e, bu bebeğe başka bir ailenin sahip çıkma şansı var mı?
Biz alabilir miyiz diye soruyorsanız öyle olamıyor Yahya Bey. Yurda yerleştirildikten bir süre sonra koruyucu aile arama çalışmaları başlar elbette. Ancak bekleme listeleri oldukça uzun. Ne kadar şansınız olur bilmiyorum.
Elvan neredesin? Gelecek mi? Seni bekliyoruz. Yarım saate gidecekmiş kadın.
Son zamanlarda marinaya giriş yapan teknelerin kayıtları doğru tutulmamış. Onlara biraz daha özen gösterelim, olur mu? Teşekkürler. Günaydın Sedat Bey, hoş geldiniz.
Ha Gülse, kolay gelsin.
Buyur abi. Bir şey mi lazım oldu?
Gülse, sana bir şey soracağım. Anam ne altlar karıştırıyor biliyor musun?
Vallahi abi benim bildiğim bir şey yok emmi. Bir şey mi oldu?
Dün bize geldi. Bayağı alttan bir tavırla. Maviye. Ben pişmanım. Konağa geri dön falan filan dedi. Şimdi anamı tanımasam diyeceğim ki hatasını kabul etti. Ama var ya Halis Efe ölse hatasını kabul etmez.
Doğru diyorsun abi, etmez.
E ben de o yüzden soruyorum ya Gülsü'ye.
Vallahi abi bildiğim bir şey yok emme. Konağa gelen giden de yok. Yani Elvan ablam taşındı. Yahya abim de sen gelmiyor. E Zehra Gil balayında. Refika teyze de helali kalmadan bir alasma aldık demeden çekmiş gitmiş İstanbul'a. Anam yalnız kaldı yalım.
He. O yüzden diyor yani.
Vallahi abi geçen mutfağa gelip de akşam yemeğinde Necdet'le aynı sofraya oturduğunu gördükten sonra ben her şey olabilir diyor.
Halis Efe. Necdet'ten aynı sofraya oturdu.
He, hatta dedi ki aynı sofraya oturmuşuz bir yarenlik etmişiz çok mu dedi. Yani abi beni soracak olursan anam çok yalnız kaldı. Böyle giderse de bu koca konakta bir başına oturacağını anladıyalım.
Ah be ana. Ah be ana. Dikenlerini herkese saplıyorsun. Sonra da yalnız kalınca üzülüyorsun. Neyse ben bir Mavi'yle konuşayım da. Olmadı gelir. Birkaç gün deneriz.
Çok güzel olur abi. Hem Meleği de çok özledik. Onsuz konağın ne cıvıltısı var ne neşesi var.
Ey kolay gelsin hadi.
Sağ ol abi.
Aferin Gülsüm. Hep böyle ol kızım.
Anlamadım ana.
Sancar abinden konuşmanı diyorum kızım. Aferin sana.
Dende. Kız ana sen yine bir işler mi çeviriyorsun? Bak gözünü seven bu defa bir şey yapma. Evlatların gittiğinden beri zaten yüzün gülmüyor. Hazır Sancar abi.
Gülsiye. Haddini hududunu bil. Seni mi kaldı beni kayırmak? Saat öğlen olmuş, bulaşıklar hala duruyor. Kaldır şunları hadi.
Tamam, tamam ana.
Biz artık kalkalım. Elvan Hanım gelmeyecek sanırım.
Teşekkürler. Üzgünüm sizi de buraya kadar yorduk.
Önemli değil. Bu tür durumlarla sık karşılaşıyoruz. Bir çocuğun sorumluluğunu üstlenmek kolay bir iş değil gerçekten.
Bakın hanımefendi, Elvan hiç öyle biri değil. O her türlü sorumluluğu alır da bu aralar biraz kafası karışık. Yoksa yeminle öyle birisi değil.
Ben de.
Heh, geldi işte. Bakın ben size gelir demedim mi? Aha da geldi.
Hoş geldiniz Elvan Hanım. Trafiğe takıldınız galiba. Buyurun. Buyurun. Biz hemen hızlıca evrakları hazırlarken siz de soluklanın biraz. Buyurun. Buyurun lütfen.
Elvan şuna bakar mısın? Ne kadar büyümüş.
Çok büyümüş.
Yemin ederim geleceğini başından beri biliyordum. Ben de dediydim Elvan o kadar vicdansız değil diye. Beni yanıltmadın vallahi. Şunun tatlılığına bakar mısın? Şuna kıyılır mı hiç be? Sen en doğrusunu ettin Elvan.
Kimseler bir şey demedin değil mi?
Yok demedim ama deriz gari.
Yok demesen.
Niye ki?
Benim daha buralarda kalıp kalmayacağım belli değil ki.
Elvan Hanım, biz hazırız. Siz de hazırsanız.
Tabii tabii. Buraya mı açacağım? Bismillahirrahmanirrahim. Bu mu?
Tamam. Buyurun.
Hoş geldin. Gel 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 gel. Gel. Oy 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 oy. Hoş geldin. Hoş geldin. Merhaba. Güzel gözlüm. Fındık burunlum hoş geldin. Hoş geldin ömrüme.